Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Skipman iki bin on altının üçüncü bölümündeyiz. Ee, az önce bir video çektim, yanlışlıkla videoyu e, kapattım arkadaşlar. İşte e, Bursa Antalya on birde başladım. on bir dört on beş on beşte bitirdim, evet. Evet, devam ediyoruz. on beşte bitirelim. Ee, az önce bu Trabzon maçını geçen videomuzda oynadım yoksa bitirelim. Bu videoda iki sıfır yenildik. Yok, iki sıfırda iki bir yenildik. iki bir o kadar da değil de iki bir yenildik. Arkadaşlar, o yüzden özür dilerim. Yani yenildik. İlk maçta. İkinci maç Antalyaspor Eto'ya. Eto, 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 Eto. Çok kötü. Şarkı sesim de kötü yani gençler, yapacak bir şey yok. Stok, Stok, Sto attı. Sto, işte bu kadar Sto. Adamım benim. Evet, attı gari. Ha, Arat atmış. Gol attı. iki dakika sonra adamlar attı ya. Var mı böyle bir şey? Yani gençler, var mı? Var mı böyle bir şey? Intro yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Yani galiba video düzenlemede yapmayı düşünüyorum. Ee, videoyu on beşte bitirirsem yap, ya yaparım yani introyu. Intro olur. Ama e, yapamazsam, yani videoyu fazla uzun tutarsam e, beş dakikadan fazla e, videoda intro yapamam yani. Ondan dolayı videoyu dört dakikalık kısa bir süre tutmalıyım. Şu anda ikinci video yükleniyor e, şeye. Siz bu videoyu izlediğinizde saat yedi buçuk falan olacak galiba. E, böyle bir şey. İçeriye! Gol! Evet. İkinci yarıda bir gol daha geldi. Bursaspor sekizinci yükseldi. Çok iyi. Ama bu maçı böyle bitirmemiz lazım. Bu kadar önemli. Evet. Olmuş oldu. iki dakika sonra videoyu bitirmem lazım. Çok geçirir, videoyu durduracağım. <clears throat> Evet. Videoyu durduracağım gençler. Dursana. Dursana. Dur. Neyse, durmuyor. Olsun. Neyse. Sonra yaparım ben. Hmm, bir dakika kaldı. Maç bitsin gari. Evet. Diyor. Gol üç bir. İşte bu kadar. Bye bye Antalya. Bursaspor sekizinci dört sıfır oldu. dört bir oldu. dört. Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geliyoruz. Hoşçakalın. Güle güle ve bay bay.